Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Siber Güvenlik Başkanlığı'ndan beklentilerimiz üzerine konuşacağız. Teknoloji hızla gelişirken ülkemizin siber güvenlik alanında güçlü ve bağımsız olması büyük bir zorunluluk. Peki neler yapılmalı? Gelin on madde halinde konuşalım. bir. Sosyal medya ve mesajlaşma uygulamalarına yeni regülasyonlar. Bedava sosyal medya ve mesajlaşma uygulamaları, Türkiye'de belirlenen regülasyonlara uymak zorunda olmalı. Örneğin, Avrupa Birliği'nin Dijital Hizmetler Yasası'nda olduğu gibi, Türkiye'de de savcılığa şikayet edilen kullanıcılara ait loglar, konum bilgileri ve mesajlar yirmi dört saat içinde Siber Güvenlik Başkanlığı'na iletilmeli ya da yetkililere ekran erişimi sağlanmalıdır. iki. Dijital Mütekabiliyet İlkesi. Türkiye'de faaliyet gösteren ancak yasal yükümlülüklerini yerine getirmeyen yabancı teknoloji markalarına karşı dijital mütekabiliyet uygulanmalı. Nasıl ki bazı ülkeler teknoloji şirketlerine karşı kısıtlamalar getiriyor, biz de kendi siber egemenliğimizi korumak adına benzer adımlar atmalıyız. üç. Web servisler üzerinden denetim yetkisi. Türkiye'de satılan yazılım ve donanımlara devlet tarafından belirlenen web servisler aracılığıyla erişim yetkisi alınmalı. Özellikle kritik alanlarda kullanılan yazılımların arka kapı riski taşıyıp taşımadığı incelenmeli ve güvenli olduğu doğrulanmalıdır. dört. Milli yazılım ve donanım ekosisteminin güçlendirilmesi. Dışa bağımlılığı azaltmak için kamu kurumlarında yerli ve milli yazılımlar kullanılmalı. Nasıl ki Rusya kendi Linux tabanlı işletim sistemini geliştirerek bağımsızlık sağladıysa, biz de benzer adımları atmalıyız. beş. Kritik verilerin Türkiye'de depolanması. Türkiye'de faaliyet gösteren tüm teknoloji şirketleri kullanıcı verilerini yurt içinde saklamak zorunda olmalı. Hindistan gibi bazı ülkelerde bu şart koşuluyor. Türkiye'de de kullanıcı verilerinin yurt dışına çıkmasını engelleyecek yasalar güçlendirilmelidir. altı. Yapay zeka destekli siber güvenlik operasyon merkezi. Devlet ve kritik altyapıların korunması için yapay zeka destekli bir siber güvenlik operasyon merkezi kurulmalı. İsrail ve A B D gibi ülkeler, tehditleri anlık tespit edebilen büyük ölçekli siber güvenlik operasyon merkezleri kurarak siber saldırılara karşı hızlı tepki verebiliyor. Türkiye de bu alanda atılım yapmalı. yedi. Devletin siber caydırıcılığının artırılması. Siber saldırılara karşı sadece savunmada kalmamalıyız. Caydırıcı ve misilleme yapabilecek bir siber güvenlik politikamız olmalı. Kuzey Kore'nin hack grupları ya da A B D'nin N S A destekli operasyonları gibi Türkiye'de kendi siber caydırıcılık yeteneklerini geliştirmeli. Kritik altyapılar için siber güvenlik sertifikasyonu. Türkiye'deki bankalar, telekom operatörleri ve enerji şirketleri gibi kritik sektörlerin ulusal bir siber güvenlik sertifikasyon sürecine tabi tutulması sağlanmalı. Almanya'nın B S I modeline benzer bir yapı Türkiye'de oluşturulmalı ve kritik altyapılar sıkı denetlenmelidir. Siber güvenlik eğitimi ve insan kaynağı gelişimi. Türkiye'nin siber güvenlik uzmanlarına ihtiyacı var. Bu yüzden üniversiteler, özel sektör ve devlet işbirliği yaparak milli siber güvenlik eğitim programları oluşturmalı. İsrail'in CyberSpark gibi merkezleri var, Türkiye'de bu alanda ciddi yatırımlar yapmalı. on. Siber güvenlik farkındalığının artırılması. Siber güvenlik sadece devletin ya da kurumların sorumluluğunda değil, herkesin bilinçli olması gereken bir konu. Vatandaşlarımızı bilinçlendirecek kampanyalar, eğitimler ve kamu spotları düzenlenmeli. Amerika'da CISA gibi yapılar bu alanda büyük kampanyalar yürütüyor. Biz de Türkiye'de siber güvenlik farkındalığını artırmalıyız. Sonuç olarak, Türkiye'nin siber güvenlik alanında bağımsız ve güçlü bir ülke olması için bu adımları hızla atmamız gerekiyor. Siber Güvenlik Başkanlığı bu konularda net ve etkili politikalar belirlemeli. Sizce başka hangi adımlar atılmalı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Siber vatanımızı hep birlikte koruyalım. Görüşmek üzere.